Şöyle bir San Martin'e gidelim ya. Bak gaz kapanıyor ya. San Martin'de takımlar varsa oradan ayrılmak isteyeceklerdir. Direkt fark ederiz. Evet. San Martin sen bende kozmik. Hadi bakayım. Tamam tamam, kötüydü, hemen kızma. Bak buranın var ya meraklıları var ya. Buradan çıkmıyorlar. Aha. Oo, ince. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir PUBG Mobile bölümüyle karşınızdayım. Şu an gördüğünüz gibi Miramar haritasındayım ve namı diğer Pecado'ya iniş yapıyorum. Gelenler var. Silah silah silah. Oha. Tamam gidiyorum abi. Sıkma. Mekan sizin olsun, saygılar. 3 kişiler ve silahlılar. Ve peşime düştüler. Bir tabanca falan da olur. Bu da olur. Güzel. Hadi. Hadi. Bana mı lan? Fasta. Git değiştir lan nickini. Slow yap. O, bu güzel oldu. Arkadaşları geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Ulan tam zamanında geldiniz. Bravo. Bana ha. Yanlış adama bulaştınız oğlum. Siz bana dayanabilir misiniz oğlum? Ya normalde var ya, bayılanları direkt bitirmeyi sevmiyorum ama böyle gözü kara tehlikeli oyuncu olduğu zaman direkt bitireceksin abi. Ya olur ya, başka bir yerde karşına çıkar, kaldırırlar falan. Ya. Ulan arkadaşlarım burada ruhunu teslim etmiş. Hala orada loot peşinde be. Yalnız arkadaşlar gördünüz değil mi? Oyun nasıl döndü? Orada bir shotgun bulmam her şeyi değiştirdi. Şurada biri var. Ulan ben orada alevlerin içinden çıkmışım. Bot musun nesin belli değil. Hareketlere bak ya. Abi güzel başladık ya. Hareketli başlangıç. Severim. Bu arada daha fazla PUBG Mobile videosu için videoyu beğenin arkadaşlar. Ya da kanala destek olmak istiyorsanız yine beğenebilirsiniz. Gerçi dur, video çıksın da daha her şeyin başındayız. Ondan sonra beğeni isteriz. Ama siz bu videoyu izliyorsanız güzel bir maç çıkmış demektir. Aynen. Mantıklı. Beğenebilirsiniz arkadaşlar. Ya şurada şekil şükül hareketler yapan böyle... Vah garibim. Bitirmeyeceğim. Arkadaşı var bunun. Adam kendi bitti. Kahrından öldü. Abi iki kişi gördüğüme eminim. Gördüm.
Ya M16 ile birinci seviye kaska bir tane vuruyorum, bir tane de vücuda vuruyorum. Ve düşmüyor adam. Bir değişik. Güzel. Vay be Pecado. Özlemişim seni be. Burada çatışmak güzeldi. Görüşürüz bir dahaki sefere. Şöyle bir Hacı'ya doğru gidelim. Araba. Oha, konvoy. Oğlum düğün mü var lan? Bu ne lan? Ne oldu? Abi. O ne lan? Herif birden ayaklandı son anda. Kalıcı olmaya çalışıyor galiba. M24 güzel oldu. Ya öyle işte. Ses getiren bir giriş yaptınız. Sessiz sedasız gittiniz. Hadi bakayım. Vay arkadaş, Hacı de sessiz. Şöyle bir San Martin'e gidelim ya. Bak gaz kapanıyor ya. San Martin'de takımlar varsa oradan ayrılmak isteyeceklerdir. Direkt fark ederiz. Evet. San Martin sen, bende kozmik. Hadi bakayım. Tamam tamam, kötüydü, hemen kızma. Bak buranın var ya meraklıları var ya. Buradan çıkmıyorlar. Aha. Oo, ince. Ne oldu lan, bir yoldan çıktınız? Bak. Ulan çok az kalmıştı be. Şu an yaylım ateşi açıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi işe yarıyor. Panik yaptılar. Ota mı girdin lan? <laughs> Burada bir kafa mı varmış acaba otun içinde? Vay çakala bak ya. Börtü böceğin içine girdi hemen. Nasıl kafadan gitmedi o? Abi bu önemliydi ya. Bak bak. Bir tane de ona. Abi adamları perişan ettim yalnız. Hani adamlar iyi mi kötü mü onu bile anlayamadım yani. Öyle bir panik yaptılar ki. Hadi. Bir tane de buna. Dur öyle, öyle dur, öyle dur. Çok güzel. Kötü.
Ya ne ot meraklısı çıktınız be. Hepsi öldü. Abi güzeldi bak, bu çatışma da güzeldi. Yani mesela bak bunlar iyi miydi, kötü müydü? Belki de çok iyi oyunculardı ama bilemiyorsun ki abi işte. Bir anda böyle gafil avladım, böyle tepelerine bindim. Hadi oğlum hadi yapabilirsin. Kabriyosun sen. Aslansın sen, kralsın. Dur. Senin yol tutuşunun üstüne tanımam. Abi yol tutuştan bahsediyorum da hani tekerler arada bir yere değiyor yani. Oğlum biraz tutun lan yola. Bir git ya. Şu kırmızı alan geçene kadar şurada bir bekleyelim arkadaşlar. Maç çok güzel başladı. Güzel devam ediyor. Hani bu maçın kırmızı alan tarafından böyle mahvedilmesine izin veremem. Hatta bundan sonra arabasız devam edebilirim. Aynen, iyi fikir. Araziye bak yalnız. Evet, alandayım. Yerim güzel. Bak sonraki alanı bana verirse var ya ben burada sabaha kadar çatışırım abi. Bu ne? Oo, gördüm. Şimdi hemen bir hesap kitap yapmam lazım. Şimdi bu adamların sonraki adımda durumu ne? Alanı onlara verirse çok avantajlı olurlar. Oğlum burada ne oluyor? Dağ keçileri bastı burayı. Tamam, yoluna devam et yabancı. Kalabalık lan bunlar. Basıyorum spreyi arkadaşlar. Birini aldım. Çüş. Abi kafadan yedim. Bu çok kötü oldu. Abi ne oluyor burada? Ya şu tepedeki darlıyor ya. Tamam. Birini götürdüm. Sen ne diyorsun ya? Hadi. Abi kaçtılar be. Avucumun içindeydi be. Şu tepedeki olmasa ördek gibi avlayacaktım hepsini. Neyse ama birini aldım, güzel. Bayağı hasar da verdim. Onlar da yelek falan da kalmadı. Abi bunun kafadan gitmiş olması lazımdı. Bak o tepedeki tehlikeli ha. Hadi lan. Ulan kafadan nasıl gitmedi? Ama o tepedekini bayağı bir üzdüm ha. Tehlikeli oyuncu yalnız. Ona çok dikkat etmem lazım. Alandayım. Tamam.
Ah be. Güzel kapışma oluyor yalnız he. Hoşuma gitti. Sevdim bu herifi. Bak arkadan darlıyorlar onu. Ya oğlum adamı bir salın ya. Şurada çatışıyorduk ya. Gel. Devam. Bu nasıl gitmez? Ya şunu bir ağır çekimde izleyeceğim sonra ya. Bunlar nasıl gitmez abi kafadan? Tamam vurdum, bu normal. Vücuttan vurdum. Abi yalnız kaskıma bakar mısınız arkadaşlar? Hani tükürseler paramparça olacak. Hop. Yakaladım sonunda be. Hardcore'a. İyisin dostum. Uyanıksın. Elin çabuk. Evet artık kaskım yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kask düştü, kel göründü. Eyvah eyvah. Şimdi dağın başında nereden bulacağım abi ben kask? Bu çok kötü oldu var ya. Bittim ya. Ha bunun arkadaşları başka yerde. Oğlum şu sağ taraftakiler mi lan bunun arkadaşı yoksa? Bu orada ölür ha. Biri de şaka maka dibime geldi, bombalıyor yani. Oha! Hani bomba seslerini duyduk da yani. Sesini duyuyorduk yani. Baktım bomba önüme düşüyor bak. Atıyor. Şöyle alandan da çok çıkmak istemiyorum. Güzel bir pozisyon yakalarsam ben buna dalacağım. Adam avantajlı şu an. Gel lan. Çok güzel. Çok güzel. Bunun kaskını alırım. Şurada hemen bir canımı toplayacağım. Adamda 3. seviye kask var. Gel bakalım buraya. Oh! Hem de hasarsız. Groza falan da var ama arkadaşlar şu an hiç sırası değil. Ya bugünlük Groza'yı kullanmayalım. Yanaktan makas aldım. Oo, manifesto ha. Manifesto değil miydi ya o? Bir yanlışım var bence. Bir saniye bir durum değerlendirmesi yapalım. Şu an alandayım. Ucu ucuna. Onlar alan dışı. Bak sol taraftan devam ederlerse kayalıklardan atlamak zorundalar. Abi önümdeki boşluğu tutarsam var ya maç benim. Öyle söyleyeyim. 6 kişi kaldık. 1 ben 5. Yo başka bir takım daha var. Bir dakika.
Abi şu önümdeki düzlüğü tutmam lazım. Abi adamın kaskı gitmiş. Çok komik değil miydi ya o manzara? Hop al bakalım bunu da. Yalnız adamda ne kafa varmış be. Abi şurayı tutacağım. Şurayı tutacağım. Lan. Yine mi hardcore? Vay çakal vay. Ulan yüz yüze alamadınız, arkadan geldiniz ha. Yürüyün lan lobiye. Görüyor musun? Nasıl taktik yapmışlar. Öbür taraftan sıkıyor bana, bunlar da arkadan dolaşacak. Yer miyim lan ben? Dur şuna da bir bakalım. Yalnız şunu da söyleyeyim, bu video şimdiden bir beğeni hak etti arkadaşlar. Yani başım dik bir şekilde beğeni isteyebilirim. Oğlum bak kayalıklara gidiyor bunlar. Lan oraya gitmeyin lan. Bak öleceksiniz. Ben ne dedim abi? Bak şimdi atlayacaklar. Abi gökten düşen armutlar takımı geldi aklıma. Sonucu da öldü. Ya arkadaş kayalıklara niye gidiyorsunuz? Biraz sonraki adım ya. Sonraki adımı düşünün ya. Al işte leblebi gibi yedik yani. Ben çok keyif aldım abi. Kill sayımız da fena değil ama asıl önemli olan çok güzel çatışmalar yaşadık. Güzel akıl yürütmeler yaptık. Güzel taktikler yaptık ve maçı koparmayı başardım. Oradaki tepeyi tutmam çok önemliydi abi. O güzeldi. Dediğim gibi de oldu. Toplam 21 leş, 3216 hasar ve 504 sağlık yenileme. Çok güzel maçtı. Sizler de keyif aldıysanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.